Çilekçi Dede ve Küçük Yaban Çileği. Bir zamanlar, güzel bir köyde yaşayan yaşlı bir çilekçi dede varmış. Bu dede, köyün en lezzetli ve en güzel çileklerini yetiştirirmiş. Her sabah güneş doğar doğmaz çilek tarlasına gidip çilekleri sulayarak, onlara sevgiyle bakarmış. O kadar özenliymiş ki, çilekler dedenin ellerinden kendiliğinden büyür, olgunlaşırmış. Bir yaz günü, dede çilek tarlasındayken küçük bir yaban çileği fark etmiş. Bu çilek, diğerlerinden farklıymış. Üzerinde minik beyaz çiçekleri ve yemyeşil yaprakları olan bu çilek, tarladaki en küçük çileklerden biriydi. Dede, ona küçük yaban çileği adını vermiş. Dede her gün tarlaya gidip çilekleri sularken, küçük yaban çileği de orada olurmuş. O, büyük çileklerin gölgesinde sessizce büyür ve gelişirmiş. Dede, küçük yaban çileğini her zaman sevgiyle izler, onun diğer çileklere göre farklı olduğunu düşünmezmiş. Bir gün, köye gelen çocuklar, dedenin çilek tarlasını ziyaret etmişler. Onlar, büyük ve kırmızı çileklere bakarken küçük yaban çileğini fark etmişler. Bir çocuk, "Bakın, bu çileklerden daha küçük ve farklı bir çilek var," demiş. Diğer çocuklar da ona katılmış ve küçük yaban çileğini alaya almışlar. Dede çocukların alay ettiğini görünce hüzünlenmiş. O çocuklara her çilek kendine özeldir ve sevgiyle büyütülmeyi hak eder demiş. Ardından küçük yaban çileğini alıp kucağına koymuş ve "Sen benim en değerli çileğimsin" demiş. O günden sonra çocuklar küçük yaban çileğine daha fazla ilgi göstermeye başlamışlar. Onun ne kadar özel bir çilek olduğunu fark etmişler. Çocuklar, dedenin çilek tarlasına her geldiklerinde küçük yaban çileğini ziyaret eder, onunla arkadaş olurlarmış. Birlikte geçirdikleri günlerde çocuklar, küçük yaban çileğinin küçük ama tatlı olduğunu keşfetmişler. Ona olan sevgileri artmış ve onu diğer çileklerden farklı kılan özelliklerini takdir etmeye başlamışlardı. Küçük yaban çileği, dışarıdan bakıldığında küçük olabilir ama içerisinde büyük bir kalp taşıyordu. Bir gün, dede ve çocuklar tarlada çalışırken, gökyüzünde kara bulutlar belirmeye başladı. Hızla yaklaşan bir fırtına köye doğru ilerliyordu. Dede çileklerini korumak için telaşlandı ve hızla tarlaya koştu. Ancak, küçük yaban çileğinin yanında olan çocuklar endişeyle geride kaldı. Fırtına çilek tarlasına vardığında, büyük çileklerin yaprakları savruldu, dal kırıkları oldu ve bazı çilekler yerlerinden söküldü.
Dede tarlaya ulaşarak büyük çilekleri toplamaya başladı. Ancak gözü küçük yaban çileğinde kalmıştı. Dede küçük yaban çileğini korumak için hızla ona doğru koştu. Fırtına şiddetlenirken, dede küçük yaban çileğini avuçlarının içine alarak onu sıkıca kucakladı. İçten bir dilek ve sevgiyle, "Dayan, küçük yaban çileği, sen güçlüsün," dedi. Fırtına sonunda yatıştığında, dede ve çocuklar tarlaya geri döndüler. Büyük çilekler zarar görmüş ama küçük yaban çileği, dedenin koruması sayesinde güvende kalmıştı. Çocuklar, onun az ama güçlü olduğunu gördüler ve ona hayranlıkla baktılar. O günden sonra, çocuklar küçük yaban çileğine kahraman çilek adını taktılar. Artık onu sadece küçük bir çilek olarak değil, güçlü bir kahraman olarak görüyorlardı. Dedeleriyle birlikte çilek tarlasında çalışırken, küçük yaban çileği her zaman onların yanında olurdu. Hikaye boyunca çocuklar anlamışlardı ki, görünüş ne olursa olsun, her birey değerli ve özeldir. Küçük yaban çileğinin gösterdiği güç ve dayanıklılık, onlara önemli bir hayat dersi vermişti. Ve böylece Çilekçi Dede'nin çilek tarlası sadece büyük ve kırmızı çileklerle dolu bir yer değil, aynı zamanda küçük ve güçlü bir kahraman olan küçük yaban çileğinin de evi haline gelmişti. Herkes çileklerin ne kadar önemli olduğunu ve birbirlerini nasıl desteklemeleri gerektiğini anlamıştı. Çilekçi Dede, küçük yaban çileğine özel bir yer ayırmış ve onunla her gün ilgilenmeye devam etmişti. Küçük yaban çileği, dedenin sevgi dolu bakışları altında büyümeye devam ederken, diğer çocuklar da onu ziyaret etmeyi sürdürdü. Köyde bir çilek festivali düzenlendiğinde, küçük yaban çileği de büyük bir ilgi odağı oldu. Festivalde en güzel çilek yarışmasına katılan küçük yaban çileği, küçük ama büyük bir yürek taşıdığı için birincilik ödülünü kazandı. Çocuklar gururla onu alkışladılar ve artık küçük yaban çileğini saygıyla anıyorlardı. Çilekçi Dede, küçük yaban çileğinin başarısından dolayı gurur duyuyordu. Artık herkes, çileklerin boyutunun önemli olmadığını ve her birinin birbirine yardım ederek büyüdüğünü anlamıştı. Küçük yaban çileğinin hikayesi, köydeki çocuklar arasında efsanevi bir hal aldı. Onun özgünlüğü ve gücü, her birinin içindeki potansiyeli keşfetmelerine ilham verdi. Artık herkes, her çileğin değerli olduğunu ve farklılıkların birleştirici bir güç olduğunu biliyordu. Ve böylece Çilekçi Dede'nin çilek tarlası sadece bir meyve bahçesi değil, birlik ve sevgiyle dolu bir aile ortamı haline geldi. Her çileğin önemsendiği, sevgiyle büyütüldüğü ve her birinin özgün niteliklerinin takdir edildiği bir yer oldu.
Sonuç olarak, küçük yaban çileğinin hikayesi, her birimizin farklı olduğunu kabul etmemizi ve birlikte büyüdüğümüzde nasıl güçlü olabileceğimizi hatırlatır. Unutmamamız gereken önemli bir dersi öğretir. Sevgiyle beslenen her şey büyüyebilir ve kahramanlar en sıra dışı yerlerde bile ortaya çıkabilir.